Burası Otlukbeli Gölü. Çok ilginç bir coğrafik yapısı var. Göreceksiniz biraz sonra. Ya, bir çeşit traverten. Buradan volkanik kayaçlardan sular sızıyor. Gördüğünüz gibi. Bu kırmızı rengi demir ve sülfürden alıyor. Yani suda çok yoğun şekilde bir demir e, var. Buralardan her yerden su çıkıyor. Çok az bilinen bir bölge ama coğrafik olarak çok ender görünen bir form. Evet. Gördüğünüz gibi buralardan kaynıyor böyle. Kaya çatlaklarından sızıyor. Evet, burada da çok yoğun bir çıkış var. Gördüğünüz gibi kayaların rengi harika. Bakalım, takip edelim. Tadına baktım. Çok yoğun bir demir pas kokusu var. Hatta biraz da sülfürik asit, sülfür gazı daha doğrusu. Böyle buradan aşağı doğru dereye akıp gidiyor. Bu ileride de bir göl var. Gölün birçok su kaynağından besleniyor. Evet. Kaygan da değil. Güzel. Ayakkabım da uygun. Evet. Çok az bilinen bir yer burası. Ben de böyle internetten gözüme çarpmıştı. Sonra araştırdım. Çok yakınımızda bir bölgede haberimizin olmaması enteresan. Tabii bakın buradan su böyle akıp gidiyor. Harika bir görüntü. Bir çeşit traverten aslında. Evet. Böyle buradan tipik bir Doğu Anadolu coğrafyası. Erzincan'ın Otlukbeli ilçesi. Biliyorsunuz meşhur Otlukbeli Savaşı'nın olduğu yer. Çok az bir nüfus var. Köyler çok seyrek. Evet, karşıda travertenler oluşmuş. Şöyle bakalım. Evet. Yani gayet güzel. Buradan devam ediyoruz. Şöyle.
Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntü. Böyle kiremit rengi. Biraz batak gibi oldu burası. Dikkat edelim. Çok güzel. Suyu takip edelim bakalım. Nereden geliyor? Görelim.
Temiz su. Mikrop yok, bir şey yok değil mi Abuzer?
Hayır hayır. Bir şey yok. Gayet güzel su.
Peki o su niye kırmızı değil? O taştır. Kırmızı olan taştır, taş. Anladın? Toprak.
Evet. Gayet güzel. Evet.
Bir dakika boş ver hadi.
Bir deneyelim baba beş dakika ya. Gelmişiz o kadar.
Evet.